Şu dişler de kötü şurada. Bak kızarık. Tamam kuzum, tamam.
Bronşit mi hocam?
Bir bakayım mı? Ağzı kötü de. Dur bir.
Hocam sanki FIP gibi.
Ateş de var biraz.
Evet, ateşi de var.
Şimdi akciğerlerde de enfeksiyon var. Şu sol tarafta bir hırıltı geliyor özellikle. Boğazında hırıltı var bir de. Ama dişler de kötü. Enfeksiyonumuz var. Ama şu an FIP diyebileceğim bir şey yok.
Ay çok şükür, inşallah FIP olmasın da.
Gaz da var bağırsakları, parazit de var muhtemelen. Ne oldu kuşum? Ağız kötü aslında. Şunu abla yemekte zorlanır ağzından dolayı. Atmış hep buralara da zaten. Yani birkaç gün kalsın.
Yaşı da büyük sanki hocam. Küçük değil bu.
Çok küçük değil. Kuyruğunda da yara var gibi. Biraz şiş geldi kuyruğu da.
Evet evet. Üst tarafı sanki.
Bir tıraşlayıp böyle bakarım. İşte 2-3 var gibi rahat.
Evet evet.
Çok küçük değil.
Kuru mama da yiyemiyor hocam. Sadece Proplan yaş mama verdim.
Ağzından dolayı yiyemiyor. Kırması gerekiyor ya. Ya yutacak direkt.
Evet.
Ne varmış burada? Dur bebeğim.
Dur kuzum dur. Dur, dünden beridir kucağımdan bana sarıla sarıla yardım et diyor. Dur, dur kuzum dur. Dur.
Gel.
Bak, bak. O çay şeyin içindeki de Proplan mama hocam, kuru mama. Şeyin maması bizim evdeki prensesin. Video attım ya, gördün nasıl sarılıyor bana hocam, size attım ya.
Şey uysal, cana yakın ama ağzına dokunduğunda şey yapıyor, tepki gösteriyor.
Dün nasıl boynuma sarılıyor, nasıl sarılıyor, beni götür diyor. Ağaçların altında oturuyormuş, gitmiyor da yazık, yardım ediyorum diye. Hocam çok böyle bir ağır koku geliyor bir de. O enfeksiyondan dolayı mı?
Ağzından geliyor. Enfeksiyon ağzından geliyor.
Gel, gel.
Gel kuşum burada. Şu kuyrukta da var muhtemelen. Şiş. Tamam tamam tamam, sen ye, sen ye, gel.
Al, al.
Biraz yakar. Yandırma yandırma. Tamam tamam gel. Gel kuş. Gel bebeğim. Gel bebeğim.